Bu köprüleme işlemini bütün ağlar arasında yaparsınız. Zaten şurada verdiği yerler var, adresler var. Bunlar arasında çevirir durursunuz. Hatta burada diğerleri arasında da yapabilirsiniz. Diye deneyelim mesela. Arbitrum'da bir tane kalmış. O zaman 0.5'ini de gel kardeşim BSC ağındaki test ağına mı gönderelim? Bunlar zaten elimizde olanlar. Tamam, gel kardeşim BSC'ye gönder. Büyük ihtimalle bu da tabii ki test ağına gönderecek. Köprüle diyorum. Bu sefer Arbitrum'dan alıyor. Yine Sepelio'dan Binance Smart Chain test ağına göndermiş oluyor. Falan filan arkadaşlar. Yani köprüleme işlemi yapacağınız, bol bol köprüleme yapacağınız, her ağı kullanacağınız bir testnet aslında. Çok zor değil, basit. Biraz vakit alıyor sadece tabii. Bütün ağları kullanmak gerekirse biraz vakit alacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada da aşağıda gidin ödülünüzü alın diyor. Aslında onu da göstereceğim. Ödülden kastı. Evet, bakın şurada diyor ki git diyor Church Rewards'unu falan da al diyor. Şimdi ben diyorum ki buradan claim kardeşim gel diyorum. Buraya tıkladığımda evet yeni bir sayfa açılıyor. Bu sefer testnet, bakın bir öncekinde testnet yazıyordu. Bu testnet değil. Burada da şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Gerçek parayla da işlem yapıp puan toplayabildiğiniz bir alan yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Burada mesela işte tweet, buraya günlük görevler de koyuyorlarmış. Twitter görevi falan da var. Onlardan da puan toplayabilirsiniz. Günlük swap yapabilirsiniz diyor. O da 10 işte Cers neyse o token veriyor. Fakat şurada yazıyor bakın. Bu swap falan yaptığınızda işte çarpan olarak size veriyor. 3 gün üst üste, 4 gün üst üste, bir hafta üst üste, işte bir ay üst üste yaparsanız çarpan olarak size ekleniyor kazandığınız puanlar diyor. Tabi swap'a tıkladığınızda sizi Lanka sitesine atıyor ve burada gördüğünüz gibi test ağları yok. Burada gerçek ağlarda swap işlemi yapıyorsunuz. Yani burada puan kazanmak anladığım kadarıyla buradaki swapları falan yapmak gerçek parayla. Zaten şurada da diyor ki işte likidite ekle diyor. Günlük puan kazan diyor. İşte haftalık diyor. Çarpan ödülüyle birlikte. Buraya da gelip baktığınızda diyor ki minimum 100 dolarlık işte aylık diyor şey yap diyor. Likidite tut burada diyor. Zaten burada da yazıyormuş. Minimum 100 dolarlık bir likidite ekle diyor. Tabi buraya da tıkladığınızda yine arkada işte likidite ekleyebileceğiniz havuzlar var falan filan. Bu gerçek parayla olan şeyleri açıkçası ben yapmam. O yüzden siz bilirsiniz, bir şey diyemeyeceğim. Onun için kendiniz de projeyi araştırın. Aşağı indiğinizde ödüller devam ediyor. Örneğin tabi burada artık hani biraz bokunu çıkarmışlar.